Olunca değerli arkadaşlar, çocuk daha dünyaya gelir gelmez işte üzerimize hakları var, onları yerine getireceğiz. Ezan okumak, sağ kulağına, sol kulağına kamet getirmek, güzel isim vermek, efendim akika kurbanı kesmek. yedi yaşında namaza başlatmak, on yaşına geldiği zaman da kılmazsa biraz teşvik edeceğiz. Yani bir tokat atabilirsiniz. Böyle e, olmadı poposulu olmak kaydıyla. Yani çocuğu çok sert olmamak kaydıyla, zarar vermemek şekilde teşvik babında çocuğa e, zaraba kelimesi geçiyor. Dövebilirsin diyor da biz o dövmeden mana teşvik olsun diye anlıyoruz. Yoksa dayak dayakla hiçbir şey olmaz. Ondan sonra buradaki maksat nedir hocam? Niye teşvik edelim? Arkadaşlar yarın huzur mahşerde evlatlar anne babalarından ya davacı olacakmış ya da şefaatçi olacakmış. Ne konuda davacı olacak, ne konuda şefaatçi olacak? Örneğin biz hep çalışıyoruz ki efendim çocuklarımıza bizden daha iyi şartlarda yaşasınlar. Efendim bir arsası olsun, evi olsun, arabası olsun. Bunun hesabını yapıyoruz doğrusu. Evlendirirsiniz, masrafları üstlenirsiniz vesaire. Ee, oysa dünyaya gelen her insanın rızkına Allah kefildir. O ne kadar yaşayacak, ne kadar yiyecek, efendim ne gibi malı olacak, bunların hepsine Allah kefildir. Ee, böyle olunca bazen evlat çalışır, babayı geçer, babasından da daha zengin olur. Bunun örnekleri çok. Öyle olunca şu sonuç çıkıyor buradan. Çocuğun dünyalığını dert etmeyin. Rızkını asla dert etmeyin. Buna Allah kefildir. Dert etmeyin derken ihmal de etmeyin. Ee, ama dert etmeyin. Çünkü bunun rızkının sahibi Allah'tır. Allah onu mutlaka verecektir. Allah bir kapı açarsa kimse onu kapatamaz. Allah bir kapı kapatırsa kimse de onu açamaz değerli arkadaşlar. İnsanın rızkı bitmeden de ölmezmiş. Az ya da çok burası ayrı bir konu. Böyle olunca çocuk huzur mahşerde anne babasından İslami noktada davacı olacakmış. Efendim, gene İslami noktada da şefaatçi olacak. Nedir? Eğer evladınıza karşı ebeveynlik vazifesini bir hakkın yaptıysanız, e şimdi bunlar nelerdir? Ebeveynlik vazifesi. Çocuğun anne baba üzerindeki haklar nedir? Demin birkaç tanesini saydık. Her şeyden önce çocuğunun helal rızıkla, helal lokmayla beslenmesi. Çocuğun en büyük hakkıdır. Hatta biraz geri, geri gelecek olsak babaya işaret, anneye de kısmen işaret var.
Kendimize eş seçerken, hanım seçerken, efendim hanımlar da bey seçerken, e, işte bu erkek yakışıklı, boylu, boslu, gücü, kuvveti yerinde ya da bu hanım çok güzel, fiziği şöyle, efendim yüzü böyle vesaire den ziyade arkadaşlar, bu hanım yarın benim eşim olacak, çocuklarımın da anası olacak. Buna ehil mi değil mi? Buna bile bakacak. Yani özellikle namus konusunda, ahlak konusunda bunlara bakacağız. Ha şimdi o dönemde genç olmamız hasebiyle daha çok fiziğine bakarsınız, sağlığına bakarsınız, bakarlar genelde ama fakat bu bir özel tavsiyedir. Ee, hanımın, bu benim yarın çocuklarımın anası olacak. Bu ana biliyorsun namuslu olması, saygın olması, iffetli olması, izzetli olması, böyle hanımların e, onurlu olması vesaire, bunlar önemli. Bir de lakayt olanlar var. Oturmasını kalkmasını bilmeyenler var. Konuşmasını bilmeyenler var vesaire. Ha, bu da güzel de olabilir. Ailesi zengin de olabilir vesaire. Çocuğun anne baba üzerindeki haklarından bir tanesi de buymuş. Kendisine önce iyi bir anne seçilmesiymiş. Buraları biraz kısa geçiyorum ben. Çocuk e, dünyaya geldikten sonra işte anne baba üzerindeki haklarını saydık, namaza alıştırılması. Yarın huzur mahşerde çocuk, Ya Rabbi beni bu kulundan dünyaya getirdin. Ben seçmedim. Babamı ben seçmedim. Annemi ben seçmedim. Ee, ama sen hasbelkader bana bunu baba olarak uygun görmüşsün. Bu hanımı da anne olarak uygun görmüşsün, getirmişsin ama ben bana e, benim dünyama dünyaya gelmeme vesile olan bu anne babamdan davacıyım ya Rabbi diyecekmiş. Niye davacı olacakmış? Şu konuda. Ya Rabbi, ben dünyaya getirdiler beni ama dünyada bana seni tanıtmadılar, seni öğretmediler, senin kelamını öğretmediler, efendim namazı öğretmediler, haramları öğretip beni uzak tutmadılar, helalleri öğretip beni o noktada teşvik etmediler ya Rabbi. Senin uğruna alemlere yarattım buyurduğun peygamberini bana öğretmediler, tanıtmadılar ya Rabbi diye davacı olacakmış. Arkadaşlar çocuğun anne baba üzerindeki olan haklarından en önemlisi bu. Peki ne konuda şefaat edecek? Bir de şefaat varmış. Bu da şu konudaymış arkadaşlar. Diyelim ki çocuğunuza iyi bir dünyalık bırakmadınız. Bir ev bırakmadınız, bir arsa, bir ar- araba bırakmadınız ama çocuğa Allah korkusunu verdiniz. Allah'ı tanıttınız, peygamberini tanıttınız, Kur'an-ı Kerim'i öğrettiniz. Onu güzel ahlaklı yetişmesini sağladınız.
Ve böyle bir insan arkanızdan bıraktınız. Bu çocuk huzur mahşerde size, diyelim ki siz de öldünüz de cehenneme gideceksiniz. Amelinde cennete gitmeye yeterli gelmedi. Evlat diyecekmiş ki ya Rabbi bir dakika. Bu annem babam olmadan ben cennete gitmem. Onları cennete birlikte gitmek istiyorum diyerek anne babasına şefaat edecekmiş evlat. O yüzden insanoğlu öldüğü zaman bütün amelleri kesilir ama üç şeyden kesilmez. Bu üç şeyden bir tanesi hayırlı evlattır arkadaşlar. Efendim arkanızda bir kitap yazarak e, bir eser bırakmamış olabilirsiniz. Zengin olmadığınız için de hayru hasenat, yani bir yoldur, köprüdür, camidir, okuldur. İnsanların istifade edeceği bir eser bırakmamış olabilirsiniz. Bunlar parayla olan şeyler ama hayırlı bir evlat parayla olan bir şey değil arkadaşlar. Siz çocuğunuza güzel bir terbiye verin. Baştan helal lokma yedirin. Anne helal süt emzirsin. Bak kendi emziriyor ya, emzirdiği sütü helal olmasını tavsiye ediyor, söylüyorum. Nasıl olacak hocam? Zaten kendi sütünü veriyor. Kendisi helal lokmayla beslenirse anne, ondan zuhur edecek süt de, evlada gidecek olan süt de helal olur arkadaşlar. O sütün dışındaki lokmalar dikkat edilmesi gereken ayrı. Dolayısıyla annenin de haramı helali bilecek, helalle beslenecek ve vücudunda helal gıdayla oluşmuş olan sütü evladına verecek. O helal sütle büyüyen bir çocuk da Allah'ın izniyle haramzade değil helalzade olur değerli arkadaşlar. Bunun için biz hep söylüyoruz, çalışırken e, ahsen üzere işimizi güzel yapacağız. Allah işini güzel yapanı sever misali. E, işimizi kaytarmayacağız. İşimizde, devlet işinde çalışıyorsak özellikle. Kendi işlerimizse, özel sektör, kendi işimizse çok güzel yapacağız. Ve karşı tarafa bir malzeme, bir ürün veriyorsak, iş, emek veriyorsak da, yani diyorum Fatih mermer yapayım. Mermerin en güzelini yapacaksın. En fazlasını vereceksin. Yarım metre fazla olsun. Ama onun hakkı geçmesin. Senin geçsin, onun geçmesin. Böyle dikkat ederseniz arkadaşlar ancak göreceksiniz paranız helal hale gelir. Ama desen ki adam görmüyor ve anlamıyor zaten. Ben şu mermerden bir miktar keseyim. Bir metre değil de yarım metresini atayım oraya desen. E tamam. Onu yapmış olabilirsin. O da işi görmüş olabilir. Ve anlaştığın e, parayı da almış olabilirsin. Normalde bir metre koyman gerekirken oraya yarım metreye işi gördüm. Tamam. Şimdi kimi kandırdın sen? Güya o iş yaptığın sahibi kandırdığımızı düşünürüz. Ama o da inanamadı, göremedi, fark edemedi. Fakat onu gören birisi var. Kim o? Allah Celle Celaluhu. Arkadaşlar oradan bir miktar para kazanırsınız. Ee, sonra bir yere daha gider, oradan da bir miktar kazanırsınız.
E, bizde bir deyim vardır. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üç zıplar gibi. Sonunda Allah size öyle bir sağlık problemi verir ki bütün kazandığını seferber edersin de onu tedavi etmeye yeterli gelmez değerli arkadaşlar. Bunun için Allah'tan korkmanızı tavsiye ediyoruz. İnsanlara ısrarla Allah korkusunu şu gönlüne, kalbine yerleştirmeye çalışıyoruz. Bunun için mesela Ebu Vefa Hazretleri vardır. Karşıda Vefa semtinde yaşamış vaktiyle. Onun bir tane oğlu varmış. Bu çocuk eline bir çivi alırmış. Bugünkü gibi o su satan sucular var ya arkadaşlar, bidonlar, dabacanalardan. O bidonlara gider çivi batırırmış. Çivi batırınca su dışarı fışkırıyor biliyorsunuz. Bundan zevk alırmış çocuk. O su satanlara böyle zarar verirmiş. O günün insanı da hocamızın bir tane evladı var. Bunu idare edelim. Yani gidip de hocamıza bundan dolayı şikayetçi olmayalım diyerek hiç hocaya söylemezlermiş. Senin çocuğun böyle yaramazlık yapıyor, bize zarar verir diyerek. En nihayetinde bir tanesi dayanamamış. Gitmiş hoca efendiye demiş ya hocam söylemeye çekiniyoruz ama sizin çocuktan demiş böyle bir hal var. Elinde bir çiviyle bizim su bidonlarını deliyor. Dolayısıyla zarar veriyor. Kimse de sizin hatırınızda bir şey demek istemiyor der. Öyle mi der Ebu Vefa Hazretleri? Hiç e, kime ne kadar zarar verdi demez. Çocuğunu da çağırıp gel bakayım evladım sen niye böyle yapıyorsun deyip de uyarmaz arkadaşlar. Ebu Vefa Hazretleri kendisini şöyle bir inzivaya çeker. O inzivada çocuğun anne karnına düştüğü andan efendim bu yaşına kadar çocuğun ahlakına sirayet edecek herhangi bir haram lokma evine götürdüm mü? Evime götürdüm mü? Ebu Vefa Hazretleri böyle bir muhasebe yapıyor kendisine. Kendine göre hiçbir şey bulamıyor. Değerli arkadaşlar. Sonrası hanımını çağırıyor. Hanımını, hanımıyla istişare yapar. Der ki hanım, çocuğumuzla ilgili böyle bir şikayet aldık. Ben kendimi kontrol ettim. Çocuğumun ahlakına olumsuz sirayet edecek herhangi bir haram lokma hatırlayamadım. Ben getirmedim hiç. Bir de sen kendini gözden geçirir misin? Geçirir misin? Benim getirdiğimin dışında eve bir şeyler getirip de acaba çocuğuma yedirmiş olabilir misin? Çocuğumuzun ahlakına olumsuz sirayet edecek böyle diye kontrol eder. O kadın da e, çocuğun annesi de kendisini bir muhasebe yapar. Gebelik döneminden dünyaya gelmiş bu yaşına kadar.
Düşünür düşünür, beyine der ki, bey ben de bir şey bulamadım ama der. Orada bir amma der. Bey de Ebu Vefa Hazretleri de amması da ne hanım, o neyin nesidir deyince der ki hamilelik döneminde bir gün komşuya gitmiştim. Orada işte çorap örüyor ya da bizim eski annelerimiz çok yapardı. Kazak örüyor, yeni doğacak çocuğuna bir şeyler yapar. Efendim evde portakal görmüş. Komşu ikram etmemiş. Hatırlayamadı belki. O da istemeye unutmuş. Yani istemeye utanmış çocuğun annesi. Kadın bir başka odaya gittiğinde hamile kadınların canı çeker biliyorsunuz. O kadının yokluğunu fırsat bilerek elindeki şişi portakala sokar çıkartır ve ne kadar ıslandıysa diline sürerek onu tatmış olur. Ee, böyle bir harekette bulunmuş, böyle bir davranışta bulunmuş çocuğun annesi değerli arkadaşlar. Şimdi aslında bunda bir şey yok. İstese de verir ama ev sahibinden izinsiz yaptığı için. Bu hareketin neticesinde çocuğun ahlakına nasıl sirayet etmiş? O çocuk da eline bir çivi alıyormuş. O civarda su satarak geçim sağlayan insanların su bidonlarına çiviyi sokuyormuş ve suyu dışarı akıtarak o insanlara zarar veriyormuş değerli arkadaşlar. Ebu'l Vefa Hazretleri bunu söyleyince ha demiş, tamam hanım bulduk. Hemen git o hanımdan özür dile ve helallik al der. Kadın da gider komşusunu ziyaret eder, durumunu anlatır. Efendim böyle böyle bir durum oldu. Siz de misafirken sizden izinsiz böyle bir davranışta bulundum. Dolayısıyla bu konuda ben sonradan işte mahcup olduk, üzüldük. Sizden helallik istiyorum der. Kadın da komşusu, efendim lafım olur ne demek tamamını yeseydin. Helali hoş olsun falan der ama gizli yapılmış ve habersiz yapılan bir davranış olduğu için çocuğun ahlakına böyle sirayet etmiş. Çocuğun annesi komşudan helallik aldıktan sonra arkadaşlar denir ki çocuğu çağırıp da evladım bir daha sakın ha böyle bir şey yapma demeden çocuk kendiliğinden o yanlış davranışından vazgeçtiği anlaşılır, anlatılır. Böyle yazar kitaplar. Şimdi e, deriz ya hal ehli olmak bazen e, söylemeden sen yaşarsan çocuğa daha tesirli olur. İkincisi yaptığı yediğine içtiklerine ve hareketlerine davran, dikkat et. Senden değilse de çocuklarından çıkar derler. Yani sen haram e, kazanıyorsun. Bu sana bir zarar olmuyor ama senin çocuklarından ya da torunlarından bir şekilde çıkar derler. Bu yüzden arkadaşlar kazancımıza çok dikkat etmemiz gerekir. Bunu özellikle bir, yani bu akşam namazdan konuşacaktım ama demin Yalçın çocuğunu görünce sonra da Fatih'in çocuklarını görünce çocuklardan girdik. Hepimizin ortak şeyi İslam bir bütündür. Hangi kapısından girerseniz inşallah doğru yere gelirsiniz. Ortasına gelirsiniz. Kabe'ye gittiniz mi hiç bilmiyorum. Umre'ye ya da hacca. Gideniniz var mı şimdi de?
Maşallah. Şimdi Kabe'nin kaç tane kapısı varmış? seksen dokuz deniyor herhalde. Hangi kapıdan girseniz Kabe'ye giriyorsunuz. Yani o ortaya toplaşıyorsunuz. İslam'da buna benzetin arkadaşlar. Hangi yerden, noktadan kelime-i şehadet getirdikten sonra tabii. Hangi e, konudan giderseniz gidin, gene İslam'ın merkezine gelirsiniz, ortaya gelirsiniz. Çocuk da bunlardan bir tanesi, namaz bunlardan birisi, oruç bunlardan birisi vesaire. E, biz her alanda inşallah, her konuda e, kafamıza göre değil de Kur'an ve sünnete göre hareket etmeye çalışacağız. Yani bir iş geldi başımıza, bir iş yapmamız lazım. O konuda İslam'ın hangi kapısı müsaitse oradan girerek inşallah işimizi görmeye çalışacağız. Niye böyle yapalım hocam diyorsanız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde e, ashabına nasihat ederken veda hutbesinde der ki, size iki emanet bırakıyorum. Bu iki emanete sıkı sıkıya sarıldığınız müddetçe asla dalalete düşmezsiniz. Bu iki emanet, birisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi de sünnet-i seniye buyurmuş. Şöyle bir soru sorabilirsiniz bugün, zaman zaman alıyoruz. Hocam tamam, Kur'an sünnet de biz bir cemaate bağlıyız. Bizim bir şeyhimiz var efendim. Biz bunlara gitmeyelim mi? Bunların durumu nedir? Kur'an ve sünnet çerçevesinde baktığımız zaman. Değerli arkadaşlar, cemaatler bizim için bir vesiledir. Şeyh bir vesiledir. Alim hocalar bir vesiledir. Asıl olan Kur'an ve sünnettir. Bizim şeyhimiz dediğimiz, hocamız dediğimiz kişiler, yerler bize İslam'ı öğrettikleri müddetçe, Kur'an'ı öğrettikleri müddetçe, kendileri de o çizgide gittikleri müddetçe biz de dinleriz. Ama onun dışına çıkıldığı takdirde, Kur'an'ın ve sünnetin dışına çıkıldığı takdirde, efendim bu benim şeyhimdir, bu benim hocamdır, bir hikmeti vardır böyle bir yanlış yapıyorsa deyip peşine gitmeye devam edemeyiz arkadaşlar. Niye? Çünkü o çizgiyi aştı. O doğru, doğrudan şaştı. Bundan dolayı biz onu dinleyemeyiz. Çünkü asıl ölçü Kur'an ve sünnete ters hareket ettiği için biz onu te- terk edeceğiz. Kur'an ve sünneti tercih edeceğiz değerli arkadaşlar. Şöyle yine düşünebilirsiniz. Kamu kurum, kurumlarında e, belediye başkanı var, başkanımız var, müdür var, şef var. Efendim müdür dese ki bize bir emir verse kanun e, yönetmelik çerçevesinde ya da askerde, askere hepiniz gittiniz, kamuda çalışanınız yok herhalde, gerçi şey var. Ee, işte e, Üsteğmen'in üstünde ne var? Yüzbaşı var, efendim yarbay var, albay var, binbaşı da var vesaire. Yüzbaşının verdiği bir talimatı hemen akabinde binbaşı dese ki ben şu talimatı veriyorum sana dese, iki tane talimat arasında kaldın. Hangisini tercih edeceksin? Elbette üsttekini tercih edeceksin. Değil mi arkadaşlar? E binbaşı bir talimat vermiş de albay da bir talimat verdi sana. Hangisini tercih edeceksin? Albayın dediğini yapacaksın. Niye? O binbaşı onun bir altı olması hasebiyle. Bizde de insanların koymuş olduğu ölçüler efendim Kur'an ve sünnete uyduğu müddetçe tamam dinleriz, onu da yaparız. Ama ikisinin arasında bir tercih etmek zorunda kalırsanız mutlaka Kur'an ve sünneti, Allah ve Resulünü bir Müslüman tercih etmek zorundadır arkadaşlar. Ömer Efendimizin bir örneğini bu konuda paylaşırız. Bizim e, Türkiye'de siyasetine yönetildiğimiz için siyasiler zaman zaman örnek verirler Ömer Efendimizin adaletinden. Adalet deyince Ömer akla gelir. İlim deyince e, Hazreti Ali Efendimiz, haya, edep, ahlak, güzel an, an, güzel ahlak, güzel ince anlayış deyince e, Osman Efendimiz, efendim cömertlik deyince Ebu Bekir Efendimiz akla gelir. Bunların hepsi de aynı özelliklere vakıf ama birisi bir konuda ileri çıkmış. Şimdi oraya nereden geldik? Ömer Efendimizin zamanında devlet başkanı iken bir gün der ki, layık olmadığım halde başınıza idareci seçildim. Oldu bir yanlışım var. Bir yanlış idarede bulunduk. Ne yaparsınız diye sormuş sahabeye arkadaşlar. Bunu duydunuz mu bilmem ama duyduysanız da teyit edelim. Tekrar olsun inşallah. Şimdi ne diyebilir o günün insanı? İki şeyden birini söyler. Birisi, efendim siz dünyada aşere-i mübeşşeredensiniz. Daha dünyadayken cennetle müjdelenmiş birisiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağ kolusunuz. Ve bizim devlet başkanımızsın şimdi. Ee, sen yanlış yapmazsın. Eğer yapacak olursan da bir hikmeti vardır deriz diyebilirler. Bunu dememişler de bir tanesi böyle benim gibi zayıf cüsseli birisi arkadaşlar. Kılıcını bir uzatmış böyle. Ya emir müminin. Seni demiş bir yanlış yaptığını görürsek kılıcımızla düzeltiriz demiş. Ömer Efendimiz ne cevap verir arkadaşlar böyle durumda? O da şu iki cevaptan birisini verir. Birisi, sen kim oluyorsun da devlet başkanı birisine böyle bir cevap veriyorsun, böyle ukala konuşuyorsun. Otur bakayım yerinde diyebilir, ters cevap verebilir. Bir diğer cevap da elhamdülillah, yani teşekkür eder. O sahabenin o çıkışı karşısında, böyle tepkisi karşısında teşekkür eder. Bana da yanlış yapmama müsaade etmesin. Ömer Efendimiz de bu ikinci tercih ediyor arkadaşlar. Ona yakışan bu zaten. Elhamdülillah. Ömer de yanlış yapamaz. Yanlış yapınca kendisini kılıcıyla düzeltecek bir tebaası var diyerek Allah'a hamd etmiş arkadaşlar. Şükretmiş.
Bize böyle bir devlet başkanı lazım, böyle de bir halk lazım arkadaşlar. O sahabe gibi. Yanlış yaptığında hem yanlış yapmayacak bir devlet başkanı, yanlış yaptığında da yanlış yaptığını söyleyebilecek cesarette halk lazım. Bu konuda yani bunlar genel bizim ölçümüz. Böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman ölçümüzün bu olduğunu bilin. Çünkü e, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah'ın Resulü'nde sizin için çok güzel numune, güzellikler, örnekler var buyururken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisini takip ederseniz doğru yolu bulursunuz diyerek arkadaşlar sahabesini işaret etmiştir. Bak burada sekiz kişiyiz. Bir de ben dokuz kişi. Hepimizin huyu da aynı değildir. Aynı dili de konuşuyoruz. Aynı duyguları da paylaşıyoruz. Aslında bizim e, bir araya gelmemize sebep budur. Aynı duyguları paylaşmamız değerli arkadaşlar. Hepimiz Müslümanız. Hepimiz Müslümanlığımız üzere daha iyi olmak istiyoruz. Allah'ın dininin yükselmesini istiyoruz. Müslümanların gelişmesini istiyoruz. Zilletten kurtulmasını ve hakkın hakim olmasını istiyoruz. Hepimiz böyle isteyince bak sorunumuz aynı, derdimiz aynı, davamız bir. Böyle olunca nasıl da bir araya geliyoruz, konuşabiliyoruz, görüşebiliyoruz. Ama biriniz farklı düşünseniz, ben öyle senin gibi düşünmüyorum desen gelmezsin buraya. Benim fikirlerime katılmazsın. Çünkü benim fikirlerim de sana faydası olmaz. Böyle olunca değerli arkadaşlar, bizi inşallah İslam'la düşünen, İslamca düşünen, İslamca yaşayan e, kullarının arasına dahil eylesin ve bir daha da oradan hiç çıkartmasın inşallah. Şimdi huzur-u mahşerde konu biraz açıldı. Şeyde bitiyor yalnız, bir sinyal aldık. Kapanacak olursa inşallah yeni bir link atacağım. Hemen girer toparlarız inşallah arkadaşlar. Çocuklar ahirette dedik ya davacı olacak ya şefaatçi olacak dedik. Şimdi şefaatçi olma konusunda, davacı olma konusunda ne dedik? Allah'ım beni bu anne babadan ben tercih etmedim, bana sormadın. Dünyaya getirdin ama ben bunlardan davacıyım. Bana, bana seni öğretmediler, senin Resulünü öğretmediler, senin kelamını öğretmediler diye davacı olacakmış. Peki şefaatçi olması nasıl? Çocuğunuz yetişmiştir, alim olmuştur. Sizin de ameliniz cennete gitmeye yeterli gelmemiştir. O çocuk huzur mahşere gelecek, mesela hafızdır, mesela şehittir, mesela alimdir. Ondan, bunlar mutlaka anne babasına şefaat edecekmiş değerli arkadaşlar. Hele ölmüş olan bir çocuk, buluğ çağına ermeden önce ölen bir çocuk. Çocuklar buluğ çağına ermediği için günahsız sayılır. Bunları doldurun cennete. Cennete giderken melekler ellerinden tutacaklarmış. Ama melek olduğunu bilecekmiş. Diyecekmiş ki bizim anne babamız nerede? Melekler Allah'a arz edecekmiş. Ya Rab, bu çocukları biz cennete götüreceğiz de çocuklar gitmiyorlar. Anne babalarını istiyorlar.
Denecekmiş ki çocuklar sizin anne babanız sizin durumunuzda değiller. Sizin anne babanız günahkar. Onlar önce bir cehenneme uğrayacaklar. Orada cezalarını çekecekler. Ondan sonra gelecekler. Denecekmiş. Bu sefer çocuk ya şimdi dünyada da olur bu. Başlayacakmış ağlamaya. Bana ne bana ne ben anne babamı isterim der gibi. Çocuk ısrar edecekmiş anne babasını istemede. Bu sefer melekler yine Allah'a arz edecekmiş. Ya Rabbi bu çocuklar ağlıyorlar ve ısrar ediyorlar. Ne yapalım? Rabbimizin rahmeti gazabını geçmiştir. O çok affedicidir. Ee, çok da şefkat ehlidir, merhametlidir. Meleklere buyuracakmış ki ey meleklerim o çocukların anne babalarını bulun, el ele tutuşturun ve birlikte cennetime koyun denecekmiş. Bu ne demek arkadaşlar? Şimdi bu nereden geldik buraya? Bu neresi için, ne, ne için geçerli? Evlat kadar güzel bir şey yok. Ama evlat acısı da çok zor. Değerli arkadaşlar. Allah'ım göstermesin sizlere ama hakikaten zor. Yani küçükken ölmesi zor. Yeni evlisiniz. İşte bir yaşında, üç yaşında neyse çocuğunuz var. Öldü bir çağına ermeden. Ne kadar zor tahammülü. Bunun sabrına karşılık arkadaşlar bu mükafatı göreceksiniz. Ama deseniz ki Ya Rabbi benim çocuğumu mu buldun alacak? Bu kadar çocukların içerisinde, bu kadar ailelerin içinde beni mi buldun gibi isyan etse bir kadın, bir baba. Bunun için geçerli değil ahirette çocuğun şefaati. Çünkü isyan etti. Ama dese ki çocuk gitti, vefat etti ahirete gidince, Ya Rab bu zaten bende emanetti, sen verdin, sen aldın diyerek teslim olursa Allah'a, itaat ederse Allah'a, isyan etmezse Allah'a, böyle bir duruşu gösteren anne babanın çocukları huzur-u mahşerde anne babasına şefaat edecekmiş değerli arkadaşlar. Bu yüzden çocuklarınızı güzel yetiştirin. Çocuklarınızın midesinden daha ziyade kalbinin hesabını yapın. Ona güzel ahlak vermeye, Allah'ı tanıtmaya, peygamberi tanıtmaya hep bunun gayreti içerisinde olun değerli arkadaşlar. E oluyor da hocam bazen tesir etmiyor. O zaman yediğimiz içtiğimize gözden geçeceğiz değerli arkadaşlar. Eğer siz okuyorsunuz, anlatıyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, çocuğunuza hep güzel ahlakı vermeye çalışıyorsunuz efendim. Ama çocuğa hiç tesir etmiyorsa, çocukta e, aksi yönde bir e, hareketler, tavır davranışlar zuhur ediyorsa bu sefer ne diyeceğiz? Ben yaptım görevimi olmuyorsa yediğimiz içtiğimize dikkat edecekmişiz arkadaşlar. Yediğimiz içtiğimizde bir sıkıntı var ki çocuğun ahlakına sirayet ediyor demektir. Aman dikkat. Zaman zaman hanımlarınızı uyarın. Hanım aman ha ben eve ne getiriyorsam ancak onu çocuklarıma yedir. Onun dışında menşeini bilmediğimiz, nereden aldığını, nereden geldiğini, kimin ürettiğini, Bilmediğimiz hiçbir gıdayı çocuğumuzun boğazından geçmesin. Sen de dikkat et. Alışverişe girince dikkat et. Efendim ben para veriyorum sana ama alışverişi sen yapıyorsun diyelim. Hanımlar yapar genelde market alışverişlerini. Aman dikkat. Alışverişlerimize dikkat edeceğiz. Helal lokma almaya, helal ürünler almaya, içinde haram olmayacak gıdalar almaya, hatta e, ürünü alıyor da sahibinin de Müslüman olması, Müslümanlar tarafından üretilen bir ürün olmasına da ayrıca hassasiyet göstermemiz lazım değerli arkadaşlar. Müslüman bilinçli ve şuurlu insandır. Yaptığı her işi bilinçli yapar, şuurlu yapar. Örneğin e, işte içki satan bir firma, efendim gittiniz oradan süt aldınız. Süt de satar onlar mutlaka. Sen şimdi orada on liralık bir alışveriş yaptın. Tamam, bir ürün aldın ama o on lirayla o adam ne yaptı? Bir ticaret yaptı, bir kazanç elde etti ve on, onunla büyüdüğünü düşün, kazan, e, geliştiğini düşün. Sen kimi desteklemiş oldun? Böyle bir adamı. Bu adam kazandığı parayla gitti, içki içti, kumar oynadı, zina yaptı ve haram yerlere yatırım yaptı. Şimdi kimden para kazandı? Senden kazandı. Müslüman yaptıklarından sorumlu olduğu gibi yapması gerekirken yapmadıklarından da sorumludur, mesuldur. Bu adama desteklediğin için sana bir pay var. O yüzden Müslüman bilinçlidir. Biz alışveriş yaparken iki kere kar edeceğiz arkadaşlar. Birinci karımız paramızı verdik, ürün aldık. İkinci karımız da hayırlı bir esnaftan alışveriş yaparsak bu adam da o kazandığı parayla, benden kazandığı parayla hayırlı işler yaparsa değerli arkadaşlar, o takdirde o adamın hayrından da bize bir kar var değerli arkadaşlar. Yani sevap noktasında kar var. Bunun için Müslümanlar kazandığına dikkat edecek, alışveriş yaptığı yerlere dikkat edecek. Asla haram yerlerden haram ürünler almadığı gibi haram ürün satan yerlerden helal ürün de almayacak. Buna ayrıca hassasiyet göstereceğiz inşallah ki evimize hem helal e, haram para getirmeyeceğiz. Helal kazandığımız parayla da haramları desteklemeyeceğiz. E, efendim haram satan yerden de helal lokma almamaya çalışacağız. Bu konuda azami dikkat edeceksiniz inşallah. E, son yıllarda hakikaten çoğaldı. Yani neye dikkat edeceğimiz, hangisi daha helal bilmiyorsunuz. Çok çoğaldı çünkü dışarıdan geliyor ürünlerin birçoğu da. E, bunun için biz dikkat edeceğiz. Yani siz dikkatinizi yapın. Elinden gelen gayreti gösterin. Gerisini de Rabbimize bırakacağız inşallah. İnnemel amalu binniyet. Ameller niyete göredir. Çocuk ahirette bu konuda davacı ya da şefaatçi olacak dedi.